Ben Sakarya'dan Rabia. Kadın ve erkek eşitliğini en iyi kim savunabilir?
Rabia nasıl güzelsin canımın içi. Nasıl, nasıl, nasıl. Çok çok güzelsin. Bakışların nefis, çok güzel. Derinliğin çok güzel. Ruhunun güzelliği yüzüne bütün şiddetiyle yansıyor. Çok anlamlı yüzün. Allah sana çok uzun ömür versin. Cennette mutlaka arkadaş olalım seninle. İnşallah dostlukla, Allah sevgiyle cennette birlikte sonsuza kadar yaşatır. Benim canımın içini ben bir daha dinleyeyim.
Ben Sakarya'dan Rabia. Kadın ve erkek eşitliğini en iyi kim savunabilir?
Ahir zaman için Mehdi ve İsa Mesih en iyi savunacak kişiler onlardır. İmam Mehdi yani Moşiyah ve Seyyidina İsa Mesih İbni Meryem. Hayrettir ama ya 2000 yıl sonra bir insanın geri <laughs> dünyaya gelmesi. Çok acayip bir şey. Hayır, o da farkına varmıyor. Yani o da çok acayip.